Ladies and gentlemen, now the moment you've all been waiting for the world-famous Jack Rabbit Slims Twist Contest. Now this is where one lucky couple will win this handsome trophy that Marilyn here is holding. Now who will be our first contestants? Right here. Wanna dance? Mm -hmm. No, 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 no. I do believe Marsalis, my husband, your boss, told you to take me out and do whatever I wanted. And now I want to dance. I want to win. I want that trophy. Right. So dance good. All right. I'm here for our first contestant. Now let's meet our first contestants here this evening. Young lady, what is your name? Mrs. Mia Wallace. And uh, how about your fella here? <laughs> you. All right, let's see what you can do. Take it İşleyen demir paslanmazmış Ama sikim kurudu Tüm ekip evde sakıyız moruk takıl Yaratıyoruz bulutu Pastik gibi kaltak em sopayı Abi, yes. Çıkarıyor ruhumu İlaç katkaz gaz ozan nori alçav Getiriyoruz sonu şaplı ama patates gibi kızarsın Cızbız. Üstüne mayonez ister tüm kıçını donatsın Mesela. Eğer yaramıyorsa söyleyelim bıraksın Bırak. Çok içtin bebeğim şimdi amele gibi kusarsın <laughs> Biraz ağlasan da susarsın Sikemek tek işin çünkü sadece bu kadarsın Eziksin. Ulan sen ne kadar da tuhafsın o. Bir domuzda para olsa onunla bile yatarsın ha <laughs> Hayat kısa ama param uzun wow. Çenimsizim ama sizim ama kusursuzum Beş elli altı kanka hem de feci vurulursun Moruk kırılırsın Üzülürüm. Uzaylı Mehmet gibi boruşursun <gülüyor> <gülüyor> Evet kanka internette herkesin işi bana tükürmek Ama bir soru Yukarı tükürürsen ne olur? Tükürük yüzüne düşer bebeğim